Evet. Gel. Vatan gemli mallarına buyurun.
20 liraya satıldı abi.
Bedava abim, yol parasını da vermiyorsunuz. Vallahi da billahi diyorum bak.
Oyun ikisi de oyunlu.
İkisi de oyunlu.
Ama yatık bunlar, uçuramaz yani.
Yatık.
Ama güzel kuşlar.
Uçurmak isteyen her zaman uçurabilir. Kaldırayım abi. Uçurabilir.
Kaldır abi, kaldır, yatık kuşlar yani. Yatık.
Ama bu dişi.
Dişi yani damızlık bunlar da yavru alacak yani.
Bu da erkek damızlık. Takla atıyor. Takla var, para var.
Ha, bunlar uçuramaz yani.
Ama bizim burada kimse vermiyor.
Alan. Ha, verme, koy kardeş. Koy o tarafa.
Var mı? 20 kayma veren 20 20.
Tutma, koy oraya boş.
Bak biraz sonra benim kuşlar çıkar da bak yüzden aşağı değil bak ha. Ali Baba çiftliğinde besliyor bunları.
Güzel erkek, perçinli erkek.
Gelin şansınızı bak burada deneyin.
Hayvan tüyü de hayvan.
Var mı? Son kez.
Ya şura ne ya arkadaş?
Kalmıştır. Bunlar tek tek çift.
Çift de koyar biz. Erkek oyunlu da o da kanat bekliyor. O da güzel oyunlu.
Evet arkadaşlar bak bu erkek arka takkalı.
Dişi oyunsuz.
Kanat bekliyor.
Sarı göz, sarı göz boncuğu da var.
Bak bu oyunlu. Bu dişi. Benekli boz. Var mı bu çifte fiyat vermek isteyen? Oo, çok mesaj geldi. Tayfun.
Dişi oyunsuz, erkek oyunlu.
İkisi de oyunlu değil mi abi?
Yok, dişi oyunlu değil abi.
Dişi oyunsuz, erkek oyunlu.
Ataklayı çevirmiyor ama oyunlu değil yani.
Takkalı oyunlu, boz oyunsuz.
Uçmamış, dişi uçmamış. Ama taklayı çevirmiş ama uçmamış yani.
Var mı 20 kağıt?
Dişi oyunsuzmuş bak.
Ha.
Şu oyun.
Hangi şu mu oyunu?
O arka taklalı oyunlu.
O oyunu bu oyunsuz abi.
Ha.
Bu erkek mi?
Hangisi erkek? Dişi o. Neresi?
Var mı fiyat?
Ha.
İkinci sefer yanıldım ha bu adam kuşlarında.
Var mı fiyat?
Ağzı toz mu kaçtı?
Bir parmak götür abi. Parmak
Fiyat, fiyat. Yok mu 20 kağıda?
kalsın yoksa iste.
Euro, 20 euro. Yok kalmış abi.
Almış abi.
Evet.
Ömer.
Volgende. Ne ektik?
19.